Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ımsı bir şey oynuyoruz. Ee, oyuna ilk defa giriyorum. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Bu ne? Okto. Ana çok güzel. Ve ben Creeper'ım. Abi ben bunu çok sevdim. Aha güvenlik. Güvenlik yok. Bir an arkasını dönüyor ya. Hemen bizi yakalayabiliyor. Ee, bir tane kısım seçeyim. Aa, öldük. E, respawn diyorum. Gir. Creeper. Güvenlik arkasından döndü arkadaşlar. Koş koş koş. Lan gel şuna. Aha. Aa. Dinozora dönüştük. <gasps> Yakalanıyordum yemin ediyorum. Şurada duralım. Aniden arkasını dönüyor bakın. Hop arkasından giderken hemen tık, arkasını döndü hemen yakalandım.
Easy.
Easy. Creeper A puanı aldı arkadaşlar. Sınav yapıyoruz. Gördünüz mü? A puanı aldı çünkü. Başladım. <gasps> Işınlan. Işın. Işınlanamıyoruz. Kapılar niye benim boyum kadar? Aç la. Aa bizim Creeper'ımız bakın. Onu bulup hapsetmişler. Creeper. İntikam alacağım merak etme. Checkpoint. Ay. Şöyle.
Enderman. Koş. Sakın buraya bakma.
Easy.
Güzel.